Merhabalar sevgili Türk Sırları kanal takipçilerim, hoş geldiniz. Sevgilisi Yağmur Yüksel İn hastaneye kaldırıldığını öğrenen Barış Baktaş'ın ne yaptığını gördünüz mü? Ünlü oyuncu Barış Baktaş, sevgilisi Yağmur Yüksel, in hastaneye kaldırıldığını öğrenince verdiği tepkiyle herkesi bir kez daha duygulandırdı. Günlerdir yoğun bir şekilde çalışan Yağmur Yüksel, in aniden rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldığı haberi eğlence dünyasında kısa sürede en çok konuşulan konu oldu. Ancak herkesin asıl dikkatini çeken Barış Baktaş'ın haberi aldıktan sonraki olağanüstü duyarlılığı ve duygusal tepkisiydi. Yağmur Yüksel, in sette aniden rahatsızlandığı ve halsizlik ve yüksek ateş nedeniyle özel bir hastaneye kaldırıldığı bildirildi. Tüm film ekibi paniğe kapıldı. Ve haberi ilk alanlardan biri de Barış Baktaş oldu. O sırada toplantıda olan ünlü oyuncu, hiç tereddüt etmeden masasından kalktı. Telefonunu kaptı ve toplantıdan çıkıp doğruca hastaneye gitti. Görgü tanıkları Barış'ın hastane koridorlarında çılgınca koştuğunu ve kapının önünde saatlerce beklediğini anlattı. Yağmur'a yakın olanların aktardığına göre, Barış, doktorlardan Yağmur'un durumu hakkında bilgi alana kadar sakinleşememiş ve hastane personeline defalarca, "İçeri girebilir miyim?" diye sormuş. Ancak doktorlar dinlenmesini tavsiye ettiğinde Barış sabırla beklemeyi tercih etmiş. Yağmur'un en sevdiği çiçeklerden oluşan bir buket taşımış. Basit ama anlamlı bir hareketle, içeri girmeden önce çiçekleri Yağmur'un odasının dışına bırakmış. Yağmur Yüksel'in yakın bir arkadaşı Barış gerçekten çok duygulandı. Onu hiç bu kadar üzgün görmemiştim. Yağmur'a bir şey olmaması için dua ediyordu. Keşke kalp atışlarını bile kendisi duyabilseydi, yorumunu yapmış. Hastanede birkaç saat gözlem altında tutulan Yağmur Yüksel'in durumunun iyiye gittiği bildirildi. Doktorlar bunu yoğun çalışma temposu, yorgunluk ve uykusuzlukla gelen geçici bir hastalığa bağlı.